Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. İzmir sabahından herkese merhaba. Güneşi gördüm, attım kendimi bahçeye. Keyifli, güzel bir video olacak arkadaşlar. Düşüncelerimi söyleyeceğim. Önce videoya gelmeden önce Bakasetas formasıyla alakalı çok ciddi sorular <laughs> geliyor. Bayan arkadaşlarımızdan, ablalarımızdan, kardeşlerimizden. Bu videonun altına lütfen yorumunuzu bırakın. Bu videoyla beraber de yorumları bırakın. Abone olmayı unutmayın. Bu videoda yapacağınız yorumlardan çekilişimizi bu video altında yapalım arkadaşlar. Lütfen bu videonun altına bir tane yorum bırakın. Özellikle bayan dostlarımızın yorum bırakmasını istiyorum. Çünkü erkek bir kardeşimize vermemeyi düşünüyorum bu formayı. Bayan kardeşlerimize özel small beden forma almıştık. Bakasetas'ın bizzat kendi imzaladığı forma. Sizlerden rica ediyorum. Formalardan sıkılanlar, forma muhabbetinden sıkılanlara bay bay demek istiyorum. Lütfen hemen çıksınlar. Çünkü bu kanalda arkadaşlar elimizden geldiğince çekiliş yapıyoruz. 2 senelik bir kanalımız var. Belki daha fazla, tam net hatırlamıyorum. İlk bu kanalı açanlardan bir tanesi de benim. Ve formaları defalarca kez verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Lütfen kenara çekilin siz. Bunu da dedikten sonra arkadaşlar transfer gündemine gelelim. Şimdi sol bekte son dakika gelişmeler yaşanıyor. İbre bir Puças'a dönüyor, bir Irak Lazorovi'ye dönüyor. Irak Lazorovi ile alakalı bilgi istedim. Benim federasyonda çalışan, scout ekibinde çalışan bir arkadaşım var. Sağ olsun beni kırmadı. Onunla alakalı ufak bilgiler vereceğim. Şimdi Edin Visca ile alakalı son durumu söyleyeceğim sizlere. Edin Visca detayı var. Önemli bir detay. Ben uzun yıllar futbol oynadım. Benim bakış açım, hani yanlış anlamayın. Hani ben kendimi hiçbir zaman övmeyi sevmem. Hiçbir zaman demem. Futbolculuk hayatımla da alakalı da düşüncelerimi her zaman burada söylüyorum. Çok yetenekli, amşan bir oyuncu olmadığımı da belirtiyorum ama çok çalışkan, çok mücadele. Hani netim ben arkadaşlar. Kimseye bir şey bu saatten sonra kanıtlamak gibi bir niyetim de yok. Olan olmuş, artık bitmiş. Ama öngörülerime güveniyorum. Edin Visca'yla yıllarca top oynadım. Bu işlerin nasıl bittiğini de biliyorum. Edin Visca'yı da çok iyi tanıyorum. Edin Visca'nın karakter yapısını da biliyorum. Hiçbir transfer arkadaşlar bitmeden bitti denmez. Bir hafta 10 gün önceden açıklamak yalan, ya tutarsa olur. Onun için Edin Visca ile alakalı bana soru soruyorsunuz. Evet, güzel haberler alıyoruz. Arkamıza yaslanıp bekliyoruz. Çok önemli isimlerden, yönetim içerisinden de bilgiler geliyor bununla alakalı. Zaten bunu tüm Türkiye konuşuyor artık. Ama bitti demek için çok erken. Bitti dersek arkadaşlar, eğer bu iş bitmezse büyük sıkıntı yaşanır. Hayal kırıklığına uğrayacak çok fazla kardeşimiz var burada. Ben biliyorum şu an Edin Visca ile yatıp Edin Visca ile kalkan arkadaşlarımız var. Bana da çok fazla mesaj atıyorsunuz. Ben hani bununla alakalı size net bir şey söyleyebilmem için pazartesinin gelmesi gerekecek arkadaşlar. Onun da neden olduğunu söyleyeceğim sizlere. Şimdi Irak Lazorovi'den başlayalım önce.
Iraklı Azarovi arkadaşlar bu sene toplam Dinamo Batumi'de 42 tane maça çıktı. 4 gol 5 tane asist yaptı. Yaşı 19 oyuncunun ve milli takımı da yakaladı. 6 tane çok önemli milli takım maçına çıktı Iraklı Azarovi. Şimdi biz Iraklı Azarovi ile alakalı ben dedim ki arkadaşıma nasıl bir oyuncu dedim. Dedi ki bana top tekniği iyi dedi. Bir kere bunlar analizler yapıyorlar. Top tekniği ama çok toplu oynuyor. Çok toplu oynadığı için de çok top kayıpları yapabiliyor. Güç ve fizik anlamında eksiklikleri var dedi. Topla driblingi çok seven, sol ayağını iyi kullanan, pas yüzdesi çok yüksek olmayan bir oyuncu söyledi bana. Ama dedi scout ekiplerince değerlendirilmesinde de şu var. Arkadaşlar bu oyuncu gelecek vadeden çok önemli yıldız adayları arasında geçebilecek potansiyele sahip. Sol ayağını iyi kullanan, teknik kapasitesi çok yüksek, gelişime çok açık ve Trabzonspor takımı aldığı takdirde 19 yaşındaki bu oyuncu aldığı takdirde ilk etapta oynatmaya çalıştığında belki sıkıntılar yaşayabilir defansif anlamda. Çünkü defansının zayıf olduğunu, hücum yönünün daha güçlü olduğunu söylüyor. Şimdi bizim de büyük takımımız bize hücum yönü iyi olan bir oyuncunun yanında defansını da iyi yapması gerekecek bir oyuncu lazım. Çünkü yani artık herkes oynayabiliyor. Süper Lig'deki takımlarda herkesin kadro yapısı iyi. Herkesin takımı iyi. Herkes top oynuyor onun içinde. Onun için de bizim her anlamda iki yönlü oynayabilen oyunculara ihtiyacımız var ama Iraklı Azarovi 19 yaşında. Eğer bize geldiği takdirde gelişimini çabuk bir şekilde sağlayacaktır. Abdullah Avcı elinde olduğu sürece bu oyuncu gücüne güç katacaktır diye düşünüyorum. Iraklı Azarovi'ye döndü. Neden? Puças'la alakalı oyuncunun arkadaşlar kesinlikle düşmüyoruz diye bir bilgi var. Oyuncuyla alakalı bonservis istekleri çok yüksek. Tabii Trabzonspor takımının da camiamızın da ne kadar çok paralar harcadığını gören, duyan yani düşmüyor arkadaşlar maalesef. Transferi zora sokuyorlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane stoper var arkadaşlar. Bunu Hakan abi de söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Onunla da konuşmuştuk. Kongo milli takımında oynayan arkadaşlar bir oyuncu. Chancel Mbemba ya da arkadaşlar ismi birazcık karışık. 27 yaşında Anderlecht Newcastle oynamış. Porto'da bulunan bir oyuncu. Şimdi hani 112 tane maça çıkmış, 7 gol, 2 tane asist yapmış. Bu sene 21 tane maça çıkmış. Oyuncu izlediğim zaman sert, mücadeleci, ağır bir oyuncu. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar, milli takım seviyesinde olan bir oyuncu Mbemba. Hani milli takımda oynamış. Kongo milli takımda oynamak da kolay değil. O kadar şey bir takım değil arkadaşlar. Yaşı 27. 27 yaşına göre Anderlecht'te oynamış. Oradan çok ciddi bir bonservisle 12 milyon euro ile beraber Newcastle'a giden bir oyuncu. Newcastle'dan sonra da Porto'ya geçmiş arkadaşlar. Biraz piyasa değeri de düşmüş mü? Düşmüş. Aslında bakıldığı zaman 10-15 milyon eurolar konuşuluyor bu oyuncu için ama sözleşme durumuyla alakalı bitmeye yakın sözleşmesi arkadaşlar. Hani Trabzonspor takımımıza adı geçiyor. Listenin neresinde olduğunu biz kestiremeyiz tabii ki de. Biz listenin başının Kaan Ayhan olduğunu, Eray Cömert'in olduğunu biliyoruz. Yerli anlamında. Yabancı anlamında da birçok isim geçiyor. Godin'in adını geçiriyorlar mesela. Ben Godin'i hani Olur mu olmaz mı bilmiyorum Godin adını. Godin çok iyi bir stoper ama mesela bu Mbamba'nın adı geçiyor. Galatasaray'dan Denayer'in adı geçiyor. Geçiyor da geçiyor arkadaşlar. Bu dönemde oyuncular geçmeye devam edecek. Elimden geldiğince de ben sizlere bunları yorumlamak istiyorum. Mbamba'nın güçlü kuvvetli bir stoper olduğunu ve tecrübeli bir stoper olduğunu, Abdullah Avcı'nın tarif ettiği stoper tarzında bir stoper olduğunu söyleyebilirim. Sonuçta milli takım oyuncularından çok ciddi anlamda zarar gelmez arkadaşlar. Hele ki böyle 60 küsürler, 70 küsürler oynayan oyunculardan korkmamak lazım. Kariyerine baktığınız zaman tecrübe anlamında Anderlecht'te oynayıp Newcastle, oradan Porto, bunlar çok iyi takımlar arkadaşlar. Her baba yiğidin gidebileceği takımlar değil. Şimdi Efecan ve Visca transferiyle alakalı ikisi de olacak mı olmayacak mı? Kafalarda bu soru işareti var. Efecan gelirse acaba Visca'ya böyle B planı gibi mi diye düşünen arkadaşlar var. Arkadaşlar ikisinin de geleceğiyle alakalı bilgiler var. Ama şimdi Edin Visca'da son dakika görüşmeleri Göksel Gümüşdağ'la yapıyorsun. Göksel Gümüşdağ gidiyor Fenerbahçe'yle yapıyor görüşmeleri. Yani tam bir ticaret. İş artık pazarlığa döndü. İş artık tam bir hani açık arttırmaya döndü gibi oldu. Şimdi biz Edin Visca'ya 4 milyon euroyu verdik. Üzerine 1 milyon euro şampiyonluk primi veriyoruz diyoruz. Ama biz bunu taksitlendireceğiz biraz. Bizim hemen bunu çat diye koyacak bir para yok şu an için arkadaşlar. Bizim tek elimizi güçsüzleştiren taraf bu. Fenerbahçe'de Ali Koç'la da bir görüşme yaptı ve Ali Koç parayı veriyor. Artı önemli işte oyuncular veriyor. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'ye yakın. Fenerbahçe'den istediği oyuncular tam istediği kadroda böyle oynatabileceği oyuncular olması avantaj. Başakşehir kendi menfaatini korumak istiyorsa şöyle bir şey var. Hem parasını yüksek alacak hem iki tane oyuncu daha alabilme ihtimali var Fenerbahçe'den. Ama arkadaşlar burada ben uzun yıllar top oynadım bakın. Şimdi ilk konu videonun başını buraya bağlıyorum. Transfer tamamıyla oyuncuyla belli olur. Oyuncunun karakteri belli eder. Eğer Edin Visca ben Fenerbahçe'ye gitmek istemiyorum, beni Trabzonspor takımına verin, ben hocamla şampiyonluk yaşamak istiyorum diye diretir ise bu transferin bitmeme ihtimali yok. Fenerbahçe de devreye birilerini soktu, biz de devreye birilerini soktuk. Ama bu transferin bitmesi için arkadaşlar Edin Visca'nın yapacağı duruş çok önemli. Edin Visca eğer duruşunu sağlam yapar ise bu transfer Allah'ın izniyle biter arkadaşlar. Ama Edin Visca kulübe bırakır. Siz nasıl uygun görürseniz başkanım, ben hani gitsem de olur, gitmesem de olur Trabzon'a. İşte ben şampiyonluk yaşamak istiyorum ama orada hocam var ama burada da kulübün menfaatlerini düşünmem lazım. İşte deyip veya İstanbul'da yaşayan bir oyuncu İstanbul'daki hayatıma devam etmek istiyorum diye düşünür ise Fenerbahçe daha yakın. Şimdi Fenerbahçe senden daha çok para veriyor. Takastaki oyuncuları Emre Belözoğlu'nun direkt takım arkadaşları hepsini çok iyi tanıyor. Sinan Gümüş'ün adı geçiyor işte. Birkaç tane daha isim var. Şimdi unuttum arkadaşlar. Ya istediği oyuncular var. İstediği oyuncular var Emre Belözoğlu'nun. Böyle olduğu zaman da ne olacak arkadaşlar? Birazcık zora girecek bizim transfer yapımız. Ama top Edin Visca'da. Pazartesi Allah'ın izniyle. Şu an yeni yıl girdi. Zaten şu an çok fazla görüşmeler de olmuyordur. Şu an gündem tamamen kapalı arkadaşlar. Edin Visca'nın duruşu çok önemli. Ben Edin Visca'yla yıllarca top oynadım.
Edin Visca'ya dikkat edersin. Edin Visca öyle bir oyuncu ki arkadaşlar, çok ciddi anlamda böyle oyuncuları teknik kapasitesi çok yüksek. Hani böyle kıvrak bir oyuncu değil. Vurup giden, hızlı, çabuk, oyunu bilen, futbolu bilen, oyun görüşü iyi olan bir oyuncu. Hani tutarsın, tutarsın, tutarsın. Temposu düşüktür, böyle çok şey gözükmez. Ama arkadaşlar birden bir parlıyor, bir asist, bir gol. Edin Visca bu tarzda bir oyuncu. Yıllarca oynadık. Çok da iyi tanıyorum Edin Visca'yı. Karakter yapısı çok düzgün. Muhteşem bir karakter. Hani uyumlu bir karakter. Trabzonspor takımımıza geldiği zaman da çok uyumlu bir şekilde takımımıza hemen adapte olacaktır. Ben Edin Visca gibi bir hani yerinde olsam, benim şampiyonluklar yaşadım. Beni getiren, oynatan, bugünlere getiren hocamla beraber şampiyonluk yaşamak isterim. Gerçekten bu benim düşüncem olur. Hani gideyim derim, hocamla şampiyonluk yaşayayım, vefa borcumu ödeyeyim derim. Trabzonspor takımı gibi büyük bir camia puan farkını koymuş, şampiyonluğa çok yakın. Fenerbahçe'ye gitse şampiyonluk mu yaşayacak? Hayır, Fenerbahçe'de UEFA Kupası'na katılabilirse büyük başarı olacak ki önü çok kapalı Fenerbahçe'nin şu anda. Başarı. Şimdi 31-32 yaşında, evet para çok önemli. Para takımda futbolcular için önemli. İşte bir cazip bir fiyat verir. Senin verdiğinden 500 bin, 300 bin, 400 bin euro fazla verir. Şu an bu paralar çok ciddi rakamlar arkadaşlar. 6-7 milyon TL'ler ediyor. Oyuncu da futbol, biz arkadaşlar oyuncular futbolu bıraktıktan sonra ve Nwakaeme'nin röportajını izledim. Futbol sonrası kariyeri ne diye soruyorlar. Zengin bir şekilde futbolu bitirmek istiyorum diyor. Biz futbolcular kendi aramızda şöyle konuşuruz. Deriz ki futbolda ne yaptın değil. Futboldan sonra nasıl bir durumun var? Paraya ihtiyacın var mı? İşin var mı? Yatırım yaptın mı? Bunlar önemlidir diyoruz. Biz futbolda yoksa kariyer, adam oynuyor arkadaşlar. Barcelona'da oynuyor. Orada burada oynuyor. Adamın para ihtiyacı var. Bakın ben çok profesyonel oyuncu tanıyorum. Çok fazla arkadaşım var. Süper Lig'de 10 yıl 15 yıl arkadaşlarım var. Borç istiyorlar arkadaşlar. Zor durumdalar. Çok ciddi anlamda futbolcuların da böyle sıkıntıları olabiliyor. Onun için aklını çalıştıran oyuncular her zaman oluyor ve genelde bizim futboldan sonra yapacağımız işler kısıtlı. Antrenörlük yapabilirsin, yorumculuk yapabilirsin, menajerlik yapabilirsin. Tabi bunlar da biraz daha zahmetli işler. Futbolculukta arkadaşlar biz gidiyorduk kulübe. Biz 2 saat topumuzu oynuyorduk. 2 saat sonra arkadaşlar evimize gidip yatıyorduk. Antrenörlükte saat yani 17-18 saat efor sarf etmen lazım. Şimdi direkt kafadan antrenör olmak kolay mı? Değil. Her babayı da nasip olmuyor. Direkt gideceğim birilerinin yanında 3-5 sene çalışacaksın. Hangi ligde olacak, nerede olacak, Hatay'da mı olacaksın, Iğdır'da mı olacaksın, Ağrı'da mı olacaksın, Ankara'da mı olacaksın, İzmir'de mi olacaksın? Ailen, çocuklar, bunlar hep zor işler. Yorumculuk yapmaya çalışsan İstanbul'a çağırıyorlar seni. Bana mesela çok fazla teklif geldi. Özellikle kanalımızdan sonra. İstanbul'a gel 4 gün kal diyorlar. Bu da ben istemiyorum. Şimdi zaten burada ben gayet mutluyum sizlerle. Kanalımız bizim. İstediğimiz gibi konuşabiliyoruz. Trabzonspor takımımızı tartışıyoruz. Tamamen Trabzonspor takımımıza ve size özel bir kanalımız var.
Yaslanıyoruz arkamıza, keyif yapıyoruz arkadaşlar. Yani demek istediğim şey, Edin Visca da artık 31 yaşına, 32 yaşına gelmiş bir oyuncu. Ben son şeyimde de iyi bir kontrat yapayım. Orada mesela atıyorum biz 1,5 artı bonus verelim diyoruz. Fener belki 2,5 artı bonus verecek. Oyuncu da oraya giderse de bir şey diyemeyiz. Tabii ki de burada bazı insanlar için de her şey para olmaması lazım. Bu tabii ki de benim düşüncem. Her futbolcunun, her insanın görüşü çok farklıdır. Benim görüşüm arkadaşlar, bu hayatta her şeyin para olmamasıdır. Ben 30 yaşında futbolu bıraktım çok erken. Her şey para değil. Onur Kıvrak da benim gibi bıraktı erken. O da her şey para değil diyenlerden mesela. Öyle arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu sonlandıralım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Gündem bu kadar değerlendirebildim. Şöyle bahçe keyfi yapacağız bugün. Belli oldu. Güneş güzel geliyor. Daha sabah olmasına rağmen güneş güzel vurdu. Belki dumanı görüyorsunuzdur ağzımızda. Hafiften bir serinlik var tabii ki de doğal olarak ama bahçede oturmayacak bir hava yok arkadaşlar. Ben zaten soğuğu seven biriyim. Antalya'da <laughs> yaşasak da soğuğu çok seviyorum. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince bilgileri verdim. Hatırlarsanız burada bize köpekler saldırmıştı. Köpekleri de bağladım bu arada. Artık köpekler de yanımıza gelemedi Allah'a şükür. Allah bizi özellikle bu ara biliyorsunuz pitbulllardan dolayı şikayetçiyiz. Bizim de pitbulllardan dolayı mahallede 2 tane var. Onlardan da şikayetçiyiz. Allah bizi köpeklerden <laughs> korusun mu diyelim, ne diyelim artık. Kendinize çok iyi bakın. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımdan videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kemik kitlem, sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten desteklerinizi her zaman bana hissettiriyorsunuz. Allah bin kere razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.